Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane ötesi bir videoyla karşınızdayım. Yıllar önce Deniz Toma Zula'yı bırakmıştı. Ondan kalan içerikleri biz de eserlendirip tekrardan çekiyoruz. Deniz'den izin alınmış bir şekilde kullanıyorum bu videoyu. AWP gibi aug-a3 kullanmak. Bu seriyi Deniz Toma YouTube piyasasına çıkarttı. Birçok YouTuber arkadaşımız da çekti yakın zamanda. Muhammed olsun, diğerleri olsun. Gençler, AUG'u AWP gibi kullandım. Bu arada mikrofon sesimi kaydetmemiş, bilginiz olsun video boyunca arkadaşlar. Arka plana bir müzik sesi koyacağım, bilginiz olsun. Umarım bu videoya deli bir beğeni gelir. Bir de gençler, artık böyle gameplay tarzı açacağım. Yeni bir ekip kuracağım. Ekibe katılmak için sadece Discord'a gelip ve bu videoyu beğenip bir de kanala abone olmanız şart. Kanala abone değilseniz ekibe gelemeyeceksiniz. Ekipte neler mi olacak hemen kısa bir bahsedeyim. Video çekimlerimiz olacak. Ondan sonra canlı yayınlarımızı alacağım. Klan savaşlarını onu alacağım. Full gameplay videolarına, sahur yayınlarımıza şimdiden abone olun. O zaman iyi seyirler, videoyu öne almayın. Dehşet vahşet vuruşlar var. Bir saat sürmedi, 40 dakikada bunları yapabildim. Çünkü bugün video yetiştirmem lazımdı. Son bir şey söyleyeceğim. Oyuna dehşet bir şey geldi. Abi bunu kaçırmayın. Bunu kaçırmayın. Bunu kaçırmayın. Gençler, içinde tam tamına 10 tane kuantum var ve 3 defa alınabiliyor. 10, 20, 30. 30 tane kuantum alabilirsiniz şu an. Kesinlikle açıklamadan benim linkimden Perdigital'dan altın almayı unutmayın. Zaten Perdigital'ın genelinde %5 bonus var. Benim linkimden de alırsanız %5 bonus kazanırsınız. Bonuslarınızda da altın alın. Gençler, bu fırsatı kaçırmayın abi. Hemen aşağıdaki linke koşun. Kaçırmayın, kalkacak. 18 Nisan son. Seri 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 seri.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
İki kişi, üç kişi. İki kişi.
Tape my eyes open to force reality.
Üç kişi.
Why can't you just let me eat my weight in glee?
İki kişi.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't Nobody belongs to me.
İki kişi.
I lost everything. Fire spreading all around the room.
İki kişi.
The world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
İki kişi. Üç kişi. Kasap. Seri katil. Seri katil.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension.
İki kişi.
Devils hide behind redemption.
Üç kişi.
Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, faster to waste oxygen.
Kasap. Seri katil.
Hear the children sing aloud. Snooze till the wick burns out.
Seri katil. İki kişi.
Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies.
Üç kişi.
Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket.
Kasap. Seri katil.
Untied laces, just tripping on daydreams.
Seri katil.
Got dirty little lullabies playing on.
Seri katil.
Might as well just ride around the nursery and count sheep.
İki kişi.
Sheep.
Üç kişi. Kasap. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil. İki kişi. Üç kişi. Kasap. Seri katil. Seri katil. Seri katil. İki kişi. Üç kişi. Kasap. İki kişi. Üç kişi. Kasap. Seri katil. Maçı kazandın.